on beş Aralık iki bin yirmi iki, soğuk bir hava. Yeşilköy'de tesadüfen bir Amerikan arabası gördüm. Araba değil sanki uçak arkadaşlar. Ama modelini tam bilmiyorum. altmış iki midir, altmış bir midir, elli sekiz midir? Burada benzin deposu var arkadaşlar. Evet, stop lambaları. Çok bakımsız. Evet, uçak gibi araba gerçekten. Şöyle biraz yandan. Evet, lastikler artık çökmüş. Pas içinde. Evet, burada krom, güzel işçilik. Belli ki sahibi yok arkadaşlar. Burada da evet kapalı. Evet, burada cam kırıldığı için böyle bir naylonlama yapmış. Yine aynalar kırık tabi. Aynalar da krom. Burada anten. Evet, anten çıktı. Evet, radyo anteni. Yine burada çürümeler var arkadaşlar. Evet, burada plakayı göstermiyorum. Yine önden bir alalım. Evet, gerçekten şu görüntüye bakar mısınız? İnsana uçak hissi veriyor. Evet, önden. Evet, şurada krom. Artık krom bile paslanmış. Ön farlar dört tane sinyal. Yine harika bir krom işçilik. Evet, muazzam gerçekten. Araba değil uçak arkadaşlar. Burada da paslanmalar meydana gelmiş. Evet, silecekler orijinal. Gene krom. Tabi çalışmıyor. Burada kelebek camı var. Evet. Orada gene evet, kilitli. Evet arkadaşlar, bunlar direksiyondan vites. Kilitli olduğu için bir bakalım içine. Evet. Şöyle gezelim. Evet, markası da yazmıyor. Amerikan arabası ama Buick olması lazım. Arkadaşlar bilenler lütfen bizi bilgilendirsin. Evet, içini şuradan biraz gösterebiliriz. Evet, direksiyondan vites görüyorsunuz. Kendine çekip aşağı bir, düz yukarı iki, düz aşağı üç, kendine çekip aşağı geri vites bir zamanlar. Burada <laughs> arka koltuk yok, sökülmüş. Tamirhane gibi olmuş arkası. Koltuk yok, badana, boya. Evet, burada koltuk var. Evet. Araba gerçekten Ee, tam bir sahipsiz andırıyor. Ama muazzam bir araba. Evet. Bence Buick olması lazım. Buick Amerikan. Arkadaşlar lütfen abone olup yorum beğen yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Yeni videolarda görüşürüz. Eksik olmayın.